Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi iki Temmuz iki bin on dört günlerden salı, saat on dört yirmi beş İstanbul Küçükçekmece İkitelli Mehmet Akif Mahallesi, Aşık Veysel Caddesi Gonca Sokak F S M Erkal İşbirliği ile birlikte açılmış olan e, ofisimizde e, canlı yayın raportajında Ekonomi Dünyası programında yine efendim sizlerle beraberiz. Nasip olursa bundan sonra Ekonomi Dünyası programımızı bizzat e, firmalarımızın bulundukları yerde yapacağız inşallah. E, inşallah bu yapacağımız programlar Milleti İslam'ın yanık sesi olma hedefine ulaşır. Milleti İslam'ın yanık sesi olur efendim. Değerli konuğumuz e, Erkal Emlak'ın ve F S M ortaklığının sahiplerinden olan e, Mehmet Erkal. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Biz de hoş bulduk mekanınıza. Efendim nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Hamdolsun. Allah'a şükürler olsun. İyiyiz.
Allah razı olsun. Efendim öncelikle e, Mehmet Erkal kimdir efendim? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Aslen Giresun Görele doğumluyum. Ankara'da yaşımın çoğu orada geçti. Şu anda da İstanbul'da dört senedir ikametgah etmekteyim. Basın emeklisiyim. İstanbul'da turizmcilik ve emlak işleriyle uğraşıyorum.
Çok güzel. Basın emekçisiyim derken e, basında ne işler yapıyordunuz efendim?
Basın, basın sektöründe, Ankara yerel gazetelerde ve daha sonra matbaa sektöründe e, usta, iş ve e, usta olarak çalıştım. E, müdür olarak çalıştım. E, işverenlik yaptım. Daha sonra emekli oldum.
Çok güzel. Yani e, mürekkep yalayarak ömrünü geçirdin yani.
Ömrümün çoğu e, yetmiş beş yılından sonrası mürekkep yalayarak geçti.
Ne güzel, ne güzel. Çok güzel bir emekçi, bir basın kardeşimizle de yine beraberiz. Ne kadar güzel bir şey. Efendim bugün programımızda, Ekonomi Dünyası programında emlak dünyasını konuşuyoruz. Türkiye'de e, emlak dünyası nerelerden geldi, nerelere gidiyor? Emlak dünyası bizlere neler getirdi? Emlak dünyasında bu milletin kazancı oldu mu? Kazancı var mı? E, TOKİ'deki bu çareler, e, çareler e, milleti İslam'ın derdine çare olabiliyor mu? E, her şey mi acaba TOKİ? Bu konularla ilgili Mehmet Bey'den görüşlerini alacağız efendim. Buyurun.
Vallahi şimdi ben e, Ankara'da gördüğüm kadarıyla TOKİ bayağı Ankara'da işler yaptı. Şimdi İstanbul'dayım dört senedir. TOKİ yine burada büyük işler başardı. Ve halkımıza da bayağı bir e, elin, yani TOKİ'nin e, şeyleri içerisinde ucuz evler vermeye bakıyorlar.
Mehmet Bey, şunu sormak istiyorum. Yani bir ekonominin işleyişinde e, acaba e, tabii ki herkesin evi olması gerekir. Bu gayet güzel bir e, ifade de. Ama e, şöyle de diyemez miyiz? Yani biz sanki alışveriş merkezi mezarlığı ve ev mezarlığına dönüştük Türkiye olarak. E, yani çok fazla ev yapılıyor gibi böyle bir şüpheler içerisindeyim. Bu konuda neler söylersiniz?
Valla e, bu alışveriş merkezleri şehir içinde kalmaya başladı. Çünkü İstanbul oldukça gelişti, büyüdü, hala da büyümeye devam ediyor. Alışveriş merkezlerinin şehrin dışına e, verilmesini şey yapıyor.
Yani fazla alışveriş merkezinin yapılmasının da bir manası yok diyorsunuz. Doğru mu efendim?
Valla e, nüfus arttıkça e, alışveriş merkezleri mecburen çoğalıyor ama şehir dışına giderse şehir biraz daha e, trafik yoğunluğu bakımından olsun, şey bakımından olsun biraz daha de, e, rahat nefes alabilir.
Doğrudur Mehmet Bey de ben bu görüşe biraz da katılmıyorum şu manada. Tüketen bir toplum oluyoruz. Hep tüketmek, hep tüketmek. Ömrümüz alışveriş merkezlerinde geçiyor. Bir insanın diyelim ki üç tane oğlu var, dokuz tane dairesi var. Her oğluna üç daire alıyor. Peki bir ülkede üretmedikten sonra, fabrika yapmadıktan sonra, mal ihracat etmedikten sonra yurt dışına paramız, yani kaynağımız gidip de, ürünümüz gidip de dışarıdan bize yabancı para gelmedikten sonra o ekonomi acaba ilerler mi efendim? Bu konuda neler söyleyeceksiniz bir tecrübeli basın elemanı olarak?
Vallahi şu anda benim şeyim kadarıyla e, düşüncelerim diyeyim ben şöyle. E, vatandaşımızın geliri kısıtlı. Mecburen üç kişi dört kişi çalışıyor. Yetişkin e, insanları varsa o şekilde hayatını e, şey yapmaya çalışıyor. Yani benim söyleyeceğim şu anda bunlar yani aklıma gelen.
Evet. Anladım. Yani e, diyorsun e, biz başka bir e, açıdan bakıyoruz. Nüfus oranlamasına göre diyorsun insanlar ev almak zorunda diyorsun. O şekilde görüyorsun.
Mecbur.
Evet, evet. Evet, e, yani ekonomi dünyası e, öyle bir program ki efendim. E, yani milletin nabzını yakalamamız lazım. Milletin nabzını tutmamız lazım. E, her şeyden bir şey olarak görüyorum ben Türkiye'de e, emlak sektörünün kalkınmasını ve emlak sektörünün büyümesini. Ama Bunun yanında sanayi devrimi, sanayi en iyi şekilde, en potada şekilde üretilmesi lazım. Sanayiden olmazsa sanayi üretimi olmazsa olmazlarımız olması lazım. Doğru mu konuşuyorum efendim?
Evet, bu konuda doğru konuşuyorsunuz. Çünkü sanayi demek bir e, ülkenin, bir şeyin e, gelir kaynağı. E, nasıl her şeyin can damarı.
Her şeyi, can damarı yani.
Çünkü sanayi olmayan yerde o memleket gelişmemiştir benim kendi şeyimle. Sanayideki insanlarımız e, sanayi e, büyüyecek ki insanlarımız daha çok çalışıp daha çok kazanç elde edecek. Yani sanayi olmayınca nasıl ki tarıma ihtiyacımız var, sanayiye de.
Evet. Anladım efendim, anladım. Allah razı olsun. Peki efendim burada e, anladığım kadarıyla etrafımızda yeni binalar da yapılıyor. Burada da yeni binalar da var, eski binalar da var. Bu bizim bu bölgemiz deprem konusunda nasıl efendim?
Şimdi Türkiye'miz deprem e, şeyi içerisinde, yani ki İstanbul'da. Fakat e, önceden e, yapılaşmalarda böyle mimari şeyler e, mühendislik.
Çarpık yapılanma demek istiyorsunuz.
Evet. E, o zamanki şartlarda ustalar kendi kafasına göre şey yapmışlar ama şimdi e, yıkılıp yeniden yapılması e, benim kendi fikrimce elzemdir.
Elzem diyorsun yani.
Yani daha iyi.
E, Sığınak yok, asansör yok, yığma bina gibi.
Sığınak yok.
Evet, e, normalde buranın ruhsatı dört kat olduğu halde sekiz kat alınmış, sekiz kat yapılmış değil mi efendim?
Evet, e, şimdi görüyorum, bakıyorum hep beton yığını, sekiz kat, dokuz kat. Yani bodrumlarda insanlar yaşıyor. Asansör yok. Yani insan sekizinci kata yorgun argın geliyor, nasıl çıkacak, nasıl şey yapacak?
Aynen, aynen. Yangın merdiveni yok.
Yangın merdiveni yok.
Evet.
Ne bileyim, yani yok, hiçbir şey yok yani. Ben burada bile
Yani derhal bu eski binalar e, TOKİ'ye dönüşmeli. E, yani e, imarlı yapılanma derhal yapılmalı diyorsunuz. Doğru mu efendim?
tabii ki yani yapılan e, TOKİ'nin yapmış olduğu görüyorum şimdi asansörlü binalar, yangın merdivenli binalar. Fakat eski binalar benim burada gördüğüm kadarıyla yangın merdiveni yok, asansörü yok. Demek ki dediğim gibi insanların yorgun alıp gelip sekizinci kata, yedinci kata çıkmaları, tekrar aşağı inmeleri, bu insanlar ister istemez bakkala gidecek, alışveriş merkezlerine gidecek.
Evet.
Yani bilmiyorum. Ben bir an önce TOKİ'nin böyle asansörlü şey binalar yapmasını isterim.
Çok doğru efendim. Çok doğru. Allah razı olsun. Evet, e, bir de mübarek Ramazan'dayız efendim. Kadir Gecesi de yaklaşıyor.
Evet.
Kadir Gecesi'nin milleti İslam'a hayırlar getirmesini diliyoruz milleti İslam olarak. Kadir Gecesi'nde e, için neler düşünüyorsunuz efendim? Kadir Gecesi'nin özelliği nedir anladığınız kadarıyla?
Benim anladığım kadarıyla eee Kadir Gecesi demek eee, insanların birbirleriyle eee, şey yapıp Herkesin şimdiki kaynaşması, herkesin evinde e, bildiğim kadarıyla yani şeyimiz öyle, televizyon olarak abdestini alıp televizyonun karşısına geçip camiye giden camiye gidip <clears throat> bu Kadir mübarek e, Kadir Gecemizi en iyi şekilde kutlamaya bakalım.
Kaynaşması, bütünleşmesi, ibadetini yapacak.
Cenab-ı Allah bütün milletimize şey yapsın.
Bin arda, aydan hayırlı olan Kadir Gecesi diyorsunuz değil mi efendim?
Evet efendim. Yani nice Kadir gecelerini Cenab-ı Allah bizlere nasip eylesin inşallah.
Amin efendim, amin. Allah razı olsun. Yani Kadir Gecesi'nin de ehemmiyetini milleti İslam olarak bilmemiz lazım. Şu akayan, akan kanlar İslam aleminde bir an önce durulması lazım değil mi efendim?
Evet, şimdi görüyoruz. Çevre e, ülkemizin şeylerine bakıyoruz.
İsrail, İran, Irak, Suriye, evet, Filistin,
İsrail, İran, Irak, Suriye, oradaki insanlarımız e, bütün şeyin içinde kalıyor.
Kerkük, Musul.
Hepsi bunların şeyinde yani.
Evet.
Şimdi bakıyoruz, te- televizyonlara bakıyoruz, e, e, yazılı basına bakıyoruz. Bugün İsrail kan ağlıyor. Pardon, e, Filistin kan ağlıyor. Orada Gazze'deki Müslümanlar katlediliyor.
Evet.
Ondan sonra bütün dünya devletleri de İsrail'i destekliyor. Ben anlayamadım yani. Demek ki Müslümanlığa karşı, yani İslam'a karşı dünyanın almış olduğu bir tavır var.
Çok garip bir teemmü yani, garip. Evet. Aynen, aynen. Yani biz burada milleti İslam olarak kendi emeğimizle, kendi yüreğimizle, kendi ruhumuzla, kendi vatanımızla bir olup, bütün olup, birlik olup kendi mamullerimizi üreteceğiz. Kendi mamullerimizi üretirken tasarrufu da unutmayacağız. Üret, e, yani tüketen bir toplum yerine üreten bir toplum olacağız ki dış dünyaya karşı, dış mihraklara karşı, Siyonistlere karşı daha güçlü olabilelim.
E tabii.
Dünyada söz sahibi olabilelim. Doğru mu hocam?
Evet efendim. Şimdi bizim kendimiz üretmemiz lazım ki dışa bağımlılığımız kalmasın. Yani bizim dışa bağımlı ol- olmamız demek o insanların, yani o devletlerin bize düşman olması demektir. Yani biz mecbur kalıp onlardan kendimiz üretirsek, bugünkü şeylerde bizim Türkiye'mizde her şey var. Dört mevsim yaşıyoruz. Kendimiz üretebilirsek, sanayimizi geliştirebilirsek, kendimiz ekip biçebilirsek bize hiçbir devlet e, karşı koyamaz. Yani karşı koyamaz derken dinimizi hiçbir zaman şey yapamaz. Zaten biz Türk, Türkiye Cumhuriyeti insanları olarak dinimize her zaman için sahip çıkmışızdır, çıkacağız da.
Allah razı olsun efendim. Evet. Bu arada e, Mehmet Akif Mahallesi'ndeyiz şu anda. E, bu Mehmet Akif Mahallesi'nde daire fiyatları nasıl gidiyor efendim burada? bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir daireler.
Şimdi eski e, daire fiyatları bir artı birler altmış yetmiş bin lira. E, katlar, yüksek katlar olursa seksen, e, doksan lira, yüz on lira. Yani ben anlayamadım. Yeni daireler özellikle kaç
Yani şöyle diyebilir miyiz? Metrekaresi iki lira gibi olmuş gibi yani.
Tabii bugün e, bakıyorsunuz yeni daire almaya kalkıyor vatandaş. E, altmış metrekare daire adam yüz otuz bin lira istiyor. iki bin liranın üzerine çıkıyor. Yani iki bin, e, iki liranın üzerine çıkıyor metrekaresi.
Yani iki lira yani metrekaresi.
Bilmiyorum. Cenab-ı Allah insanlarımıza kolaylıklar versin.
Amin. Amin efendim. Evet, Allah razı olsun. Ee, F S M T V ve Radyo F S M ortak yayın olarak yaptığımız bugünkü canlı yayınımız, e, yani bant yayınımızı, röportajımızı sona erdireceğiz. Bu arada Mehmet Bey, son olarak F S M T V'ye görüşlerinizi açıklar mısınız? Neler söyleyeceksiniz?
Cenab-ı Allah tüm Müslümanlara ve Türkiye Cumhuriyeti'ne e, nice mübarek günler görmeyi nasip eylesin.
Bayram geliyor.
E, herkesin e, Kadir Gecesi'ni ve e, mübarek e, Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Mübarek bayramını. Allah razı olsun efendim. Bu arada da e, bir an önce İsrail e, ateşkes yapıp şu en azından şu Kadir Gecesi'ni ve şu mübarek e, bayramı millet ağlamadan, sızlamadan e, huşu içerisinde geçirsinler. Doğru mu efendim?
Evet efendim, doğru.
Evet. Allah razı olsun. Burada canlı bant yayınımız, Ekonomi Dünyası programımız sona eriyor. Bir başka firmamızda yine Ekonomi Dünyası programımızda buluşmak üzere, üzere Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Ben programcınız F S M T V ve Radyo F S M Genel Yayın Yönetmeni Hayrullah Çalışır efendim. Saygılar, hürmetler.
Hocam ben öyle bir hazırlıksız yakaladım ama bilmiyorum. İnşallah insanlar